Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Hepsini ez ve geç.
Bugün size ADC koridorunda Beatrix oynayacağım.
Minyonlar doldu.
Hemen rakipleri göstereceğim. Rakipler şu şekilde. Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız mutlu olurum.
Ben nereye, zafer oraya.
Karşımda Hanabi var. Yani bunu Atlantis çözmemiz lazım. Atlantis zaten önerilen itemlerimde var ama bir tık öne almam gerekiyor. Umutsuzluğun peşine alırım diye tahmin ediyorum. Beatrix iyi minyon kesebiliyor. O konuda çok baya baya iyi. Hemen şöyle alalım.
Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Şuraya doğru bir gidelim. Görüş alalım hem. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Silahlar hazır, mermiler tam ve bang bang.
Evet, yok mu gelen?
Hey, Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Abicim gelin daha. Gelin daha. Gelin daha. Bir saattir orada uğraşıyorum. Bir saattir orada uğraşıyorum. Kimse gelmedi yahu. Bedavaya kaptırdık Selena'ya. Ya ben ne alaka ya? Ben ne alaka ya? <laughs> Ben birazcık şeyde kaldım.
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Tamam. Şunu söyleyelim. Smite'ın haberini verelim. Hadi hadi Feni. Hadi pasifini alırsın en azından. En azından pasifini almış olman lazım.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz?
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Yok. Yemedi. Hanabi'yi kesti. En azından bu güzel bir haber. Floryn var yanımda, o yüzden dert etmiyorum.
Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Tamam.
Geri çekil.
Beni...
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Ulti kullanıma hazır.
Ah be, canlara bak ya. Canları yok. Feni bu tarafa oynasan alırız be. Feni bu güzel.
Katledildi.
Ben nereye, zafer oraya.
Tamam. Feni'ye bıraktım onu.
Katledildi.
Onun da pasifi var. Tamam. Güzel güzel, pasifi düştü. Bunu ben alırsam iyi olur ya. Güzel. Gayet güzel ya. Helal olsun takım. Helal olsun.
Katletti.
Ben birazdan oturacak benim hasarımda. Erkenden alıp base atacağım. Canım az.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz?
Kanka git git git.
Geri çekil.
Git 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 git.
Geri çekil.
Git. Ben bir can doldurup geliyorum hemen. Can doldurup geliyorum. Günü ne durumda? 0-1-0. Yani evet haklı ama ben oynamasam be. Florin git kanka. Tepkileri buraya çekiyorsun. Git git.
Anlaşıldı.
Ben solo oynarım. Rahatım.
Silahlar hazır, mermiler tam ve bang bang.
Geri çekil.
Evet. Orada gördüm. Roger'ı gördüm. Sıkıntı yok. Büyük minyonu kaçırmamak istiyorum. Tamam. Canları yok ya. Şöyle biri girebilse de. Neredeler acaba? Canları çok az.
Hey, Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Tamam. Vurabildiğim kadar vurdum.
Geri çekil.
Neredeler?
Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Güzel. Feni bir kere daha Hanabi avladı. Fenimiz çok güzel oynuyor. Feni baya baya güzel oynuyor.
Harika oyun.
Tamam. Minyonları alma derdindeyim ya. Başka derdim yok şu an için. Şu an tek derdim minyon almak.
Ulti hazır değil.
Şu an kasılmaya odaklandım. Feni zaten sağ olsun gayet güzel oynuyor. Ben biraz kasılayım. Ondan sonra asıl şeyimiz gelecek. Coşacağız. Hanabi mide gitmiş. Hanabi biraz üzgün. Belli ki. Baya baya düştü ama. Tamam. Sıkıntı yok. Vurabilir.
Ulti hazır değil. Geri çekil.
Güle güle kankam.
Hey, Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Güle güle.
Durdurulamıyor. Ulti hazır değil.
Ah be. Son saniye şey attı. İkinci skillini attı. Son saniye. Neyse bir tane kill çıkardık en azından. Altınımız güzel. Altında da en öndeyim. Altınımız önemli. Şu umutsuzluk bitiyor. Peşine bir Atlantis'i çekeceğim. Gerçi umutsuzluk da önemli ama kaotik de çok önemli ya.
Silahlar hazır, mermiler tam ve bang bang.
Bu kahramanda. Mesafe çok önemli. Mesafeyi iyi almak gerekiyor. Kanka itme.
Ben nereye, zafer oraya.
İtme, geldim ben. Geldim. Tamam, umutsuzluk bitti. Tamam, asıl item bitti. Ver kaotiği ver ya. Atlantis'in acelesi yok.
Takımın bir kule yıktı.
Smite'ı var. Yapacak bir şey yok tabii ki o durumda. Vurdum aslında. Fanny, yakalarsın onu. Onu yakalaman lazım. Kuleye oynayacağım. Kuleyi bir açayım. Tamam. Hana bir de aşağıya açtı ama yapacak bir şey yok.
Ulti hazır değil.
O artık orayı açacak. Şöyle bir bakalım mavisi var mı? Mavisinde.
Geri çekil.
Ah be. Fanny buraya görseydin ya kankam.
Ulti hazır değil. Geri çekil.
Naneyi yedik mi diyecektim. Yok, saldıramadı. Aa, korktu buradan kalabalığız diye.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Smite. Yani Nana.
Katledildi.
Öyle olacak iş değil o. Biraz dikkatli.
Ulti hazır değil.
Ben nereye, zafer oraya.
Ultiyi yemeseydik iyiydi ya.
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Ultiyi yiyince Hanabi mid'e gitmiş, tamam. Ben burayı rahat açarım.
Silahlar hazır, mermiler tam ve bang bang.
Zaten çok rahat kule açabilen bir kahraman.
Bir kule yıktı.
Kuleyi çok hızlı açabiliyor. Şu Nana'nın pasifi niye bitmiyor ya? Şurayı alsak mı? Veya şurayı, ikisinden birine.
Anlaşıldı.
Mermi yağmuru başlasın. Hey, Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Harika oyun.
Smite'ını attı aslında Lord'a.
Savaş büyüsü hazır.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Lord'a girsek ya ya.
Savaş büyüsü hazır.
Yani Lord'a girsek aslında iyi olur da. Takım giresi yok herhalde takımın.
Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Tamam, kaotik bitti, gayet güzel şu an için. Ama Fanny'nin buraya gelesi yok mu? Mavisini alıyor da.
Aldın onu.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Ulti hazır değil.
Evet. Güzel. Gelsin gelsin, o da gelsin, o da gelsin. Tamam, ben buraya başlıyorum. Roger ölü. Roger ölü, buraya başlıyorum.
Savaş büyüsü bekleme.
Kanka alırız Roger ölü. Çaldırmayız herhalde diye tahmin ediyorum. Bu kadar kalabalıkta çaldırmayız.
Takımın lordu katletti. Önce koridor ittir.
Tamam. Ha, buradan geliyormuş ya. Bileydim itmezdim. Bileydim itmezdim koridoru.
Silahlar hazır, mermiler tam ve bang bang.
Yani koridor doğru o taraftan itilmez arkadaşlar. Lord'u serbest bırakacaksınız. Güzel. Nana düştü.
Harika oyun.
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Kuleyi açmak için attım o Lord'u. Lord'u diyorum. Şeye.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Lord'u attım adamların kafasına. <laughs> Biraz saçma bir cümle oldu. Ultiyi. Deminden beri Lord diyorum ya, ondan birazcık karıştı.
Ben nereye, zafer oraya.
Şu an hasarım çıtır. Ama Feni gitti ya. Çok yalnız kaldın kanka orada. Güzel de oynuyorsun ama. Evet, uyu niye atmadı mesela?
Hey, Renner, Nibiru,
İyi hasar vurduk, iyi hasar vurduk da. Biraz içeride kaldılar. Benim de can çalmaya ihtiyacım var biraz ya. Hası almam lazım. Buradaki dizilimden biraz farklı olacak.
Ulti hazır değil.
Roger da. Roger'ları ooo 8K farmı var Roger'ın. Roger iyi. Gerçi bu kostüme para verdiyse kötü olmasını beklemezdim zaten de. Şu Atlantis'i bir bitireyim. Haas alacağım peşine ya. Can çekmeye ihtiyacım var. Can çekemiyorum hiç. Biraz can çekmeye ihtiyacım var. Pompalıya da geçebilirim artık diye düşünüyorum ya.
Ulti hazır değil.
Bir pompalıyla oynayalım. Pompalı ani hasarı çok vuruyor çünkü.
Kuleniz saldırı altında.
Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Şunu pompalıyla bir değiştirelim. Pompalı hasarına bir geçeyim. Pompalıyla birlikte iyi vururuz.
Kuleniz yıkıldı.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Düşman kana doymuyor. Bir düşmanı
Kanka pompalının hasarından haberin yok.
Ben nereye, zafer oraya.
Pompalının hasarından haberin yok.
Altında.
İyi vuruyor, iyi vuruyor, iyi vuruyor.
Altında öndeyiz.
Hemen hası ver. İhtiyacım yok şeye. Midas'ı sonra alırım. Acelesi yok.
Hey, Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
O deneyecek burayı büyük ihtimalle. Tahmin ettiğim gibi. Bizim takım ne konuşuyor? Hiç bakmadım. Hiç bakmadım hem de.
Daima herkesten bir nesil önce.
Kuleniz saldırı altında.
Kanka ben burayı rahat açarım ya. Şu pusu. Ah be, pasifi varmış zaten ya. Pasifi olduğu için sıkıntı.
Düşman kendini aştı. Düşman katledildi.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Geri çekil. Geri çekil.
Oynardık be.
Silahlar hazır, mermiler tam ve bang bang.
Oynamamız lazım bence.
Altında öndeyiz.
Lord'u bedavaya verecek miyiz cidden? Lord'u bedavaya verecek miyiz?
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Lord'da toplan. Takımın bir kule yıktı. Düşman lordu katledildi.
Ya ne alaka ya? Bunun da bu huyunu sevmiyorum bu karakterin ya. Ya ne alaka ya?
Kadar. Seri katil.
Ben sıçrayla arka tarafa geçtim. Adam oraya kadar takip ediyor şeye bastı, Q'ya bastığı zaman ya.
Geri çekil.
Aha güzel. Guinevere'yi yakaladı.
Kana susamış.
Güzel. O onu alır zaten. Oradan kurtulamaz. Tamam. Bravo. Bravo ya.
Ulti hazır değil.
Ama çok saçma ya. Çok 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 saçma. Öyle böyle değil. Böyle bir saçmalık yok.
Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Hey, Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Ulti hazır değil.
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam. Daima herkesten bir nesil önce.
Bunu bana salacak büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Ama orada çok yalnızsınız ya. Çok yalnızsınız.
Ben nereye, zafer oraya.
Nana düşer gibi orada. Güzel.
Güzel. Güzel. Güzel hamle, güzel hamle, güzel hamle. Güzel hamle. Tamam. Bu kule düşmez gibi. Ama minyon geliyor, alırız. Feni. Ooo. Feni orada ölmezsin ya inşallah.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Bir kuleyi yıktın.
Oo. Ho ho ho. Ne vurdum be? Ne vurdu be işte pompalı ya.
Silahlar hazır, mermiler tam ve bang bang.
Pompalının gücü arkadaşlar. Pompalı vuruyor. Biraz safe kalalım. Doğdular. Dikkatli oynamak lazım.
Daima herkesten bir nesil önceyim.
Ne veriyorsun bana? Doğa ver. Bu takıma, rakibe doğa lazım. Yaklaşırsam birini teklerim.
Hey, Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
De görüş lazım.
Buraya kadar.
Güzel.
Geri çekil.
Gel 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 gel. Ab, ölümsüzlüğü de var ki, ölümsüzlüğü de var. O yüzden sıkıntı.
Takımın bir kuleyi yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Bana getir bana. Bana getir bana. Onu bana getir. Raş'a baksana, benden kaçıyor.
Geri çekil.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım kanka. Tamam. Lorda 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 Lorda.
Geri çekil.
Zorlama Lorda.
Tamam.
Lorda, ben o hatayı yapmam. Roger'ı da aldığıma göre burayı hemen kesmem gerekiyor.
Silahlar hazır, mermiler tam ve bang bang.
Tamam.
Takımın lordu katletti.
Ya misillemene tüküreyim. Oo, Hanabi çok vurmuş ya. Misillemene tüküreyim ya.
Ulti hazır değil.
Keşke pompalıyla girseydim oraya. Keşke pompalıyla girseydim. Feni'ye baksa 17 kilo almış Feni. <laughs> Helal olsun. Helal olsun. Ama şeyi bedavaya sattık ya. Lord'u aldığımıza değmedi gibi ya. Lord'u niye aldık ki? Sağlık olsun. Bir dahaki tur hallederiz. Problem değil.
Ulti hazır değil.
Duvar dibinde Hanabi varken iç içe kalmak da biraz sakat. Aha güzel yakaladı ama eksikler.
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Feni'nin yetişmesi lazımdı ya. Feni'nin yetişmesi lazımdı oraya. Güzel Hanabi'yi düşürdüler. Ben şimdi gelip bitireceğim. Bekle. Oyun bitti bitti.
Ben nereye, zafer oraya.
Oyun bitti. Geliyorum. Bekleyin, ben oraya pompalıyla bir şov yapacağım şimdi. Geldim. Bekleyin. Bekle. Bekle.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Obo, tek attım. Tek attım ama şey yetmedi hasar. Flare'ın ultin yok mu ya? Flare'ın sana güvendim. Ultisi yokmuş ya. Ama orayı stunlasan alırdık. Stunlasan alırdık ya. Ben Elis'i kestim orada tek başıma.
Geri çekil.
Şuracıra baksana ya. Deli gibi kovalıyor. Bravo be, bravo be Guinevere. Bravo be Guinevere. Helal olsun. Lord öncesi çok iyi oldu. Şimdi Lord'u alırız tekrardan. Ama zorlamayın, zorlamayın. ADC alır size. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Bravo. Bravo, ölsün. Ölsün. O kadar şeyden sonra ölsün. O da öldü. Tamam. Ben geliyorum, Lord'u alacağız. Sakın sakın Guinevere, sakın. Sakın. Kanka sakın.
Ben nereye, zafer oraya.
Sakın Lord'a.
Saldır.
Kim var?
Geri çekil.
Alice ve Nana.
Arkadaşın katledildi.
Gereksiz zorladın. Gereksiz zorladın.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Hanabi nerede? Hanabi'yi göremiyorum. Hanabi kayıp.
Hey! Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın? Mermi yağmuru
Ama gerçi şey yok. Roger yok. Rahat alırız diye tahmin ediyorum. Güzel. Güzel. Güzel güzel. Bu Lord'la birlikte bitiririz ya.
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Toplu herkes doğuyor. Bu Lord'la birlikte bitiririz. Ama şu Lord'u eşit itmemiz lazım. Midi bırak, midi bırak.
Geri çekil.
Midi bırak.
Silahlar hazır, mermiler tam ve bang bang.
Kanka midi bırakmanız lazım şu an. Bak minyonları sağlı sollu itmemiz gerekiyor. Adamlar
Wester'ı dene bakalım.
Yok, zor. Ya bitirirdik aslında da. Şunu bir değiştirmem lazım. Artık bir şeye geçeyim.
Bebeğim Nibiru'ya merhaba deyin. Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Ulti hazır değil.
Dikkatli, dikkatli.
Geri çekil.
Dikkatli.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, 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 evet. Ah be, ah be. Nasıl ölmedi Roger?
Geri çekil.
Giremiyoruz ki, giremiyoruz ki.
Ulti hazır değil.
İşte öncü yok. Bir tane tankım olsaydı çok rahat girerdim de. Maç bizde, maç bizde.
Altında gerideyiz.
Maç bizde. Bir kişiyi çıkarmaya bakar.
Geri çekil.
Bir kişiyi çıkarmaya bakar. Cana bak cana. Ama bak ben yokken girdiniz. Ben yokken girdiniz ya. Ben yokken girdiniz.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Ulti hazır değil. Düşman lordu katletti. Düşman katledildi. 2'de 2.
Bu kadar be. Bu kadar be. Backdoor böyle atılır be. Backdoor böyle atılır. <laughs> İşte bu be.
Zafer!
İşte bu. Backdoor'un kralı. Ne çekişmeli maçtı. Çok zevk aldım böyle. İliklerime kadar zevk aldım maçtan. Feni'nin eline koluna sağlık. Mükemmel oynadı. Flori'nin. Ya, takım genel olarak iyiydi. Takımın eline koluna sağlık. Ama benim backdoor'um son noktayı koydu arkadaşlar. <laughs> Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mükemmel mi oynadım? Mükemmel oynamadım ama şu backdoor için bu videoyu izlemenizi istiyorum. Yani buraya kadar izlediğiniz de zaten <laughs> bu mutluluk boş başka bir şey ya. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.